Ma bi xêr, ma bi xêr, şarê ma merheba, merheba, embazê miletê ma. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli vatandaşlar, sağ tarafımda Türkiye Adalet Bakanlığı, arkamda ise Milli Eğitim Bakanlığı bulunmaktadır. Bugün göstermiş olduğum bu dilekçe yaklaşık bir yıla yakındır Demokrasi Zamanı Partisi olarak Real'da imza topladığımız dilekçe örneğidir. Bugün sabahtan itibaren birçok kıraathane, kahve, STK derneği ziyaret ettik. Ve en son Milli Eğitim Bakanlığı'na, yetkililerine şu elimdeki dilekçeyi verdim. Ve kendilerinden bir basın açıklaması yapmak istediğimi ilettim. Evet, dışarıda böyle bir basın açıklaması yapabiliriz diye. Şimdi ben size Türkiye Milli Eğitim Bakanlığı binası önünden sesleniyorum. Kıymetli vatandaşlar, biz yaklaşık bir yıldır Ankara'da 10 ayrı stand açtık. İki kongre yaptık. Onlarca STK ve siyasi partilerle ön görüşmeler yaptık. En son başta CHP olmak üzere DEM ve HDP partisiyle heyetler arasında görüştük. Bunları defalarca tekrar tekrar vurgulamak isterim ki yürütmüş olduğumuz bütün faaliyetlerde bu ülkenin bir siyasi partisi olarak ve o siyasi partinin eş başkanları, parti yönetimi olarak yürütmüş olduğumuz bütün faaliyetler bu ülkede maalesef görmemezlikten gelmektedir. Ankara, yönünüzü hangi tarafa verirseniz mutlaka bir basın aracı görürsünüz. Bir kameraman ve yanındaki spikeri görürsünüz. Ama yürütmüş olduğumuz hiçbir faaliyet ne sabah haberlerinde ne akşam ana bülten haberlerinde yer almadık.
Özellikle bu durumu kınıyorum ve basını bizi, faaliyetlerimizi göstermeye, köşe yazarların, siyasi partilerin bu faaliyetimizi görmemezlikten gelmelerini kınıyorum. Biz CHP ve DEM, HDP ile yürütmüş olduğumuz resmi heyetler arasındaki faaliyet bile söz konusu bu iki partinin basınında, sosyal medyasından yer almadı. Kimse bizi yok sayamaz. Kimse bizi inkar edemez. Biz dün vardık, bugün de varız. Kıymetli vatandaşlar, şu an Kızılay, Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünden sesleniyorum. Yoğun araç geçişi var. Bu sebeple sesim size yeterli geliyor mu gelmiyor bilmiyorum. Ama bizim bu dilekçeyi izninizle size okumak istiyorum. Ve herkesi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı her bir bireyi, her derneği, bütün meslek kuruluşlarını, Demokrasi Zamanı Partisi başlatmış olduğu bu imza kampanyasının çıktılarını alıp halktan imza toplamalarını çağırıyorum. Evet, Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu Genel Müdürlüğü'ne, Ankara. Konu TRT Zazaki kanalın açılması ve Zazaca'nın Milli Eğitim müfredatından lehçe statüsünden çıkarılıp dil statüsüne geçirilmesi. Bunun için 05.20.2024 ve 24.05.2024 tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu Başkanlığı'na gönderdiğimiz Zazaca yayın yapan bir TRT kanalı kurulmasını TRT Zazaki ve Milli Eğitim Bakanlığı müfredatında Zazaca'nın lehçe statüsünden çıkarılıp bağımsız bir dil olarak kabul edilmesini talep eden dilekçemiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu Başkanlığı tarafından reddedilmişti. Red kararı 24.05.2024 ve 05.08.2024 tarihlerinde alınmış olup bu karara istinaden dilekçe içeriğine muhatap TRT ve Milli Eğitim Bakanlığı olduğunu talebimiz TRT kurumuna iletiyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Zaza kökenli bir vatandaşı olarak devletimizden iki konu hakkında taleplerim var. Özellikle TRT Zazaki kanalın açılmasını talep ediyorum. TRT bünyesinde onlarca kanal olmasına rağmen maalesef TRT Zazaki kanalı bulunmamaktadır. Evet, kıymetli vatandaşlar, bu haklı ve meşru talebimizi bir kere daha Milli Eğitim Bakanlığı önünden size sesleniyorum. Saygılarla, hürmetlerle hepinizi selamlıyorum.